Herkese merhaba. Ulusal Çocuk Travmaları Ağı tarafından hazırlanan Depremden Sonra Çocuklara Yardım, Ebeveyn Yönergeleri ile ilgili hazırlanan bilgileri sizinle paylaşmak istiyoruz. Depremden sonraki günler, haftalar ve aylar herkes için çok stresli bir süreç olabilir. Normalleşme süreci hem size hem de ailenize deprem sırasında ve sonrasında ne olduğuna, yaşadığınız zararların ve kayıpların derecesine bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Her çocuğun yaşına, yetiştirilme şekline ve önceki deneyimlerine göre farklı tepkiler vermesi doğaldır. Sizin de anne baba olarak ya da bakım hizmeti veren kişiler olarak deprem sonrası süreçte çocuklar için endişelenmeniz oldukça normaldir. Öncelikle bu dönemin sizin için de zor olduğunu kabul etmeli ve hem kendiniz hem de aileniz için yapabilecekleriniz olduğunu bilmelisiniz. Kendi duygularınızı dinleyip kabul etmeli, iyi olmaya çalışmaya gayret etmelisiniz. Sizin iyi oluşunuz çocukları da olumlu yönde etkileyecektir. Çocuklarınızın bu zor süreci daha rahat atlatabilmeleri için işte öneriler. Çocuklar için yapabileceğimiz şeyler, deprem sonrası çocuklarla yaşananlar hakkında konuşmak için zaman ayırmak. Çocuklara konuyla ilgili soru sormalarında ve kaygılarını ifade etmelerinde sorun olmadığı mesajını verin. Her zaman yeni soruları cevaplamaya açık olun. Soruları kısa ve dürüstçe cevaplayın. Duyduğu yanlış bilgileri mutlaka düzeltin. Aynı zamanda çocuklara da konuyla ilgili fikir ve görüşlerini sorun. Çocuklarla birlikte aktiviteler yapın. Yaşadıklarını, hissettiklerini anlatabilmesi için resim yapmasını isteyin. Duygularını resim yaparak ifade edebileceği gibi oyunlara yansıtması, fiziksel aktivitelerde bulunması, nefes egzersizleri yapması endişe düzeyini azaltmasına yardımcı olacaktır. Depremin resmini yapıp daha sonra o kağıdı fırlatıp atmak, üstüne basmak, yırtmak faydalı olabilir. Depremle ilgili sohbetleri çocukların sevdiği bir hikaye eşliğinde yapabilirsiniz. Bu onlara hem daha rahat hem de güvende oldukları hissini verecektir. Çocuklara rol model olun. Yaşam koşullarında meydana gelen değişiklikler çocuklar için fazlasıyla stresli olabilir. Anne ve babaların ya da bakım hizmeti verenlerin olaylara verdikleri tepkiler çocuklar için adeta bir rehber niteliğindedir. Bu yüzden anne ve babaların, bakım hizmeti verenlerin stresli anlarda kendi kaygılarının farkında olmaları ve duygularını yönetebilmeleri çok önemlidir. Bu durum çocuklara iyi yönde rol model oluşturacaktır. Olay hiç yaşanmamış gibi davranmamalıyız ve duyguları kabul ve ifade ederken sergilediğimiz davranışlar da onlar için iyi bir rehber olacaktır.
Zor zamanlarda çocukların güvende hissetmesine yardım edin. Yaşanan artçı sarsıntılar sırasında çocuklara ne yapmaları gerektiğini gösterin ve bunu düzenli aralıklarla tekrar edin. Çocuklar bu sayede uygulayabilecekleri önlemleri bilecek, olaylar üstünde kontrole sahip olduklarını hissedecektir. Böylece endişeleri azalmış olacaktır. Bu süreçte çocukların rutinleri de tabii devam ettirilmelidir. Çocuklar günlük yaptıkları şeylere ve kurallara sahip olduklarında kendilerini daha rahat ve güvende hissederler. Mümkün olduğunca yemek aktiviteleri, uyku vakti gibi rutinlerine bağlı kalınmalı. Çocukların deprem haberlerine maruz kalmasını önleyin. Çocukların deprem sonrası gazete, sosyal medya, radyo ve televizyonda yayınlanan deprem haberlerine maruz kalmasını önleyin. Bu haberler çocuklar için travmayı tetikleyici olabilir. Özellikle küçük çocuklar medyada yer alan yıkılan bina ve görüntülerin tekrar gösteriliyor olduğunu anlamayabilir ve her defasında yeni bir deprem olduğunu sanabilir. Çocukların arkadaşlarının güvenliği hakkındaki endişelerini de mutlaka giderin. Bu süreçte arkadaşlarıyla iletişime geçmesi ya da onlarla görüşmesi zor olabilir. Çocuklarla konuşurken tıpkı onun sizinle birlikte güvende ve iyi olduğu gibi arkadaşlarının da aileleriyle birlikte güvende ve iyi olduklarını söyleyerek onu rahatlatın. Çocukların uyku vaktinde ona destek olun. Çocuklar anne babalarının ya da bakım hizmeti veren kişilerden ayrıldıklarında özellikle de uyku vaktinde kendilerini kaygılı hissedebilirler. Bu süreçte uyku vaktinde çocuklara hikaye okumak gibi aktivitelere daha fazla zaman ayırın. Çocukların yanında yetişkin konuşmalarını denetim altında tutun. Depremle ilgili konuşmalarda söylenenlerin farkında olun. Çünkü çocuklar duyduklarını yanlış yorumlayabilir ve anlamlandıramadıkları şeyler hakkında gereksiz yere korkuya kapılabilir. Ve mutlaka ihtiyaç duyulduğunda profesyonel yardım alın. Eğer çocukların duygusal tepkileri ciddi işlevsel bozukluklara sebep oluyorsa ve bu durum 4 ila 6 haftadan fazla süre devam ediyorsa bir uzmandan mutlaka destek alın. Umutlu olun. Gelecek için umutlu olmaya çalışın. Sizin pozitif ve iyimser bir bakış açısıyla yaklaşmanız çocukların dünyadaki ve etraflarındaki güzel şeyleri görmesine yardımcı olacaktır. Sağlıkla kalın.